Unuttum ben bu arada. Nasıl oynanıyordu bu oyun? Yani işte
Gol. Yapma.
zor.
Aynen.
Çok dondu.
Koydu.
Dondu, ben göremiyorum bile yani o derece. <gasps> Bir pas. Zaten güle güle. Güle güle. Hemen iste. İste. Yazdın onu. Yazdın onu. Çok iyi be.
Yazdım be.
Çok iyi oynadık be. Getirir.
Maç bizim ya.
Çok güzel kafa. Geçtim. Gidiyorum.
Bıraktım artık. Bıraktım.
Bıraktın onu.
Az. Olur mu?
Gol aslında. Çok iyi oynadım be.
Gol be.
Al kanka. Al kanka.
Hop.
Al kanka. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Müthiş. <laughs> Hadi lalle.
Aa. Aa. doksan topumuzla.
Gol mü? Gol mü?
Oh, çok iyi be. Çok iyi be. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Kaçıyor. Offside.
Offside, offside, offside. Kale.
Müthiş müdahale. Gel buraya.
Atarsın.
Oh, neler oluyor Allah'ım, neler oluyor.
Atarsın.
Kaçıyor.
İki asist.
Kaçma. Oğlum müthiş bir...
Aman Allah'ım, Brezilya bu. Vur.
Allah'ım ayağını sokmasa Brezilya.
O gelir mi?
Geldi. Geldi mi?
Gelir. Gelir.
Bir gridi yapayım da çıksın ha. Dondu yine dondu anasını.
<laughs>
Top ayağımdan çıktığında dondu. Oğlum ne oluyor lan bize? Harbi.
Abi. Harbiden var ya.
iki bin iki Brezilya ha.
Nerede ha?
Aa, yemeyelim.
At bota.
İste. İste.
Vermedi. Vermedi.
Aa, iste. Gol. <laughs> Çok iyi be. Bir de plase girerse ağlar anasını satayım. Bak gördün mü, botları iyi. Allah'ım neler oluyor.
Oo. Değil mi? Ah, yedik.
Aa yatar.
Of be. Ulan her geldiğimiz çok tehlikeli geldi.
Kanka hiç boş geçmedik. Botlar inanılmaz iyi vuruyor ya. Olur mu be?
Oh. Hadi be. İşte. Aha.
Allah'ım Gridi geliyor. Gridi geliyor. Gridi. Yapma.
Ah.
Ya işi var. Yazdın onu be.
Oh, güzel bu. Altı gördüm şu an. O niye basmadı?
Ben anlamadım avradını. Ne oluyor lan?
İyi girdi. Çek.
Garanti de oynayabiliriz. Vurabilirsin. O da olur. Korner peş peşe. Bir de momentum siki var biliyorsun bu işlerde. Ben de içerideyim. Of.
Geliyor. Çok iyisin be.
<laughs>
Of.
O da olur be.
Aman be. Gol olur.
<gasps> Müthiş bir...
Kaleci. Alır, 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 alır.
Almıyor ya.
Üstteki alır, üstteki alır.
Almıyor abi, herifi gördün yani.
Ha.
Biz temiz bir oyun istiyoruz. Ve basın ist. Biri bassın. Biri bassın. Sen de çok güzel.
İşte. Bıraktım kolu ha.
Of, tavana astım tavana.
Bizde.
Bir bakalım yiyor mu? Of.
Of. Of.
Aynen kardeşim.
<laughs> Aynen, aynen.
Aynen. Aynen. Biraz fazla bastım ama belli mi olur be?
Girmez. Oğlum.
Yemezsek süper olur.
Kanka gol yemememiz lazım ki.
Ananı sikeyim, yediğimiz gole bak ya.
Siktir git oradan da.
Of of. Yapma ya. Hayır ya. Gitti. Maç gitti kanka, şu an sıçtı. Şu an. Ah. Yapma ya.
Ya.
Of. <gasps> Kaleye be.
Aa.
O kadar koş. Yazdın.
Koydun mu? Koydun mu?
Koydun abi, koydun. Penaltı gol.
Penaltı yaptı bir de piç.
Penaltı gol. Penaltı.
Aman kanka. Kale, kaleci işi. Çok iyi be.
Vur. Oğlum neler yapıyorsun?
O siktir.
Kanka. <laughs> Ya.
<laughs> Parmağı.
Yazdın abi. Ben çok uzaktayım.
Koydum be. Koydum be. O siktir. Aşağı. Çok iyi. Çok iyi.
Harika istedin. Kaldır kanka.
Of. Hadi gol olsun. Ya müthiş ya.
Nasıl geçtim?
Müthiş anasını.
Nasıl geçtim? Nasıl geçtim? Speed boost.
Yazdın. Dön. O da olur. Dön. Yazdın onu. Ya da çektin. Ulan iyi gidiyor ama olmuyor.
Güzel vurdu.
Kan bas da bas. Lan bassanıza oğlum.
Ya siktir git ya. Böyle bir şey.